Şöyle bir düşünelim. Şehir trafiği mesela. Belli kuralları var, değil mi? Kırmızı ışıkta dur, hız sınırına uy, park etme şuraya falan.
Evet, hatta işin içinde formüller bile var. Kavşaklardaki ışıkların zamanlaması, araçlar arası takip mesafesi gibi.
Aynen. Ama burada kritik bir soru var. Bu kurallar mı trafiği yönetiyor, yoksa sürücüler mi? Yani sürücüler olmasa o kuralların tek başına bir anlamı kalır mı?
Kalmaz herhalde.
Doğru. Çünkü kuralların bir iradesi yok. Sadece bir talimatlar dizisi.
İşte tam bu noktadan evrene geçelim diyorum. Acaba evreni yönettiği söylenen doğa yasaları nasıl işliyor? Bugün elimizdeki Kozmos videosunu temel alarak evreni şekillendiren bu yasalara, formüllere ve bunların kökenine dair videonun sunduğu argümanlara yakından bakacağız.
Video bizi büyük patlama sonrasına götürüyor. O ilk anlarda ortaya çıkan temel parçacıklar var ya, kuarklar, leptonlar, fotonlar.
Evet ve hemen ardından evrenin temel direkleri diyebileceğimiz dört temel kuvvet beliriyor. İşte elektromanyetik kuvvet mesela, hani mıknatıs metali çeker ya.
Hı hı. Görmesek de varlığını bildiğimiz, sabit, hiç değişmeyen bir güç. Ya da kütle çekimi. Videonun altını çizdiği şey şu, bu kuvvetler, dolayısıyla evrenin tüm işleyişi böyle rastgele falan değil.
Değil yani.
Aynen, her şey çok hassas matematiksel yasalara, formüllere bağlanmış durumda. Yani öyle tesadüfe pek yer yok gibi anlatılıyor.
Ki zaten bilim insanları da bu düzeni hep denklemlerle ifade etmişler. Newton'un kütle çekimi, gezegen hareketleri.
Tabii. Sonra Einstein ve meşhur E eşittir mc karesi veya Schrödinger'in denklemi. Atom altı parçacıkların o garip davranışlarını, hani nerede bulunma ihtimallerini tarif ediyor.
Diyor ki, doğanın temel yasaları ancak muazzam bir matematiksel güçlü ve ifade edilebiliyor. Hatta işi şuraya bağlıyor. Tanrı çok ileri düzey bir matematikçi olmalı. Matematiksel güzellik, doğa yasaları için ilginç bir tanım aslında.
Kesinlikle öyle. Kaynakta bu yasaları maddeyi şekillendiren bir tür kalıba benzetiyor. Şey gibi, suyu bardağa doldurursun da su bardağın şeklini alır ya.
Aynen öyle. Evrenin temel yapı taşı olarak kuarklar sunuluyor videoda. Bunlar farklı şekillerde birleşip protonları, nötronları oluşturuyor. Yani aslında her şey tek bir şeyin farklı kombinasyonları gibi.
Vay canına. Sonra atomlar meydana geliyor. Atom modeli de ilginç. Ortada bir çekirdek, etrafında inanılmaz bir hızla saniyede 2200 kilometre gibi dönen elektronlar. İnanılmaz bir hız.
Ve videoda şu da belirtiliyor, bu elektronların sahip olduğu o muazzam enerjinin kaynağı tam olarak ne? Onu bilmiyoruz. Ama sonuçta ne oluyor?
Elementler bu yasalara harfiyen uyarak milyarlarca yıldır bozulmadan kararlı bir şekilde var olmaya devam ediyorlar.
Yani bu kurallar maddeyi biçimlendiriyor. Biraz şeye benziyor, hani bilgisayarda yazı yazarken kullandığımız programlar var ya.
Evet, Word gibi mesela. Aynen, orada da kurallar var. Şu puntoyu kullan, sayfa düzeni böyle olsun falan. Bu kurallar sayesinde düzgün bir metin ortaya çıkıyor. Ama mesela aynı kuralları bir çizim programında, Paint'te kullanamazsın. Amacı farklı çünkü.
Doğru. Buradan şu sonuç çıkıyor gibi, kuralların ya da formüllerin tek başına bir iradesi, bir işlevi yok sanki. Bir uygulayıcıya, bir niyete ihtiyaç duyuyorlar gibi. Peki bu durum sadece cansız madde için mi geçerli? Kaynak canlılar dünyasına baktığında ne görüyor? Videoya göre o matematiksel hassasiyet canlılıkta da aynen devam ediyor. Mesela bitkilerin fotosentez yapması, bunun belirli bir kimyasal denklemi var.
Hı hı.
Hücrelerin nasıl bölünüp çoğalacağının bunun bile bir formülü bulunmuş. Mendel'in keşfettiği genetik yasalar var, kalıtımın matematiksel temellerini atmış.
Evet, bezelyelerle yaptığı deneyler. Aynen. Hatta daha da ilginci, organlarımızın orantılı büyümesini açıklayan allometrik denklem diye bir şey var. Julian Huxley formüle etmiş bunu.
Allometrik denklem.
Evet, yani bir canlının farklı vücut parçaları, mesela koluyla bacağı ya da gözüyle başı, birbirine göre nasıl orantılı bir şekilde büyüyor, bunu matematiksel olarak ifade ediyor. Düşünsenize, gözlerimiz kollarımızla aynı hızda büyüseydi ne olurdu?
Korkunç olurdu herhalde.
İşte bu denklem o oranı belirliyor. Bir de homeostazi yasası var. Claude Bernard ve Walter Cannon tanımlamış. Vücudumuzun iç dengesini, sıcaklık, şeker oranı gibi şeyleri dışarısı ne kadar değişirse değişsin sabit tutan otomatik bir sistem. İçimizdeki klima gibi adeta.
İlginç. Kaynak burada biraz daha iddialı bir noktaya geliyor sanırım. Büyük patlama sonrası o basit parçacıklardan yola çıkıp karmaşık elementlere, oradan da ilk canlı hücreye uzanan bir süreç anlatılıyor.
Evet. Ve deniyor ki o ilk hücre bile aslında hiç basit değil, inanılmaz derecede karmaşık bir yapı. Şöyle bir benzetme yapılıyor. Basit bir vida düşünün, bir de kendi kendine çalışan karmaşık bir robot. İlk hücre robota daha yakın.
Anladım. Yani tesadüfen oluşamayacak kadar karmaşık olduğu iddia ediliyor.
Aynen. Bu argümana göre bu gelişim tesadüfi olamaz, sanki planlı bir ilerleme var gibi. Hatta kaynak daha da ileri gidip diyor ki,
Ne günümüzdeki canlılarda ne de fosil kayıtlarında yapısal olarak kusurlu, hani ara form diyebileceğimiz bir canlıya rastlanmamış. Her şey hep işlevsel ve sanki mükemmele doğru bir gidişat varmış gibi görünüyor.
Bir de şu nokta var.
Kaynak, yaratıcı fikrini reddetmek isteyenlerin bazen evrenin kaotik ve düzensiz olduğunu iddia ettiğini söylüyor. Ama videodaki argüman bunun tam tersi. Yani bu iddianın biraz komik olduğu belirtiliyor.
Ya da neden komik peki? Şöyle örnekler veriliyor. Mesela 50 yıl sonra güneşin tam olarak hangi saat, kaç dakika, kaç saniyede doğacağını bugünden hesaplayabiliyoruz. Doğru.
Ya da her bahar geldiğinde çiçeklerin şaşmaz bir düzenle açması. Bunlar kaosu değil, tam tersine müthiş bir düzeni gösteriyor deniyor. Dolayısıyla o kaos iddiası pek tutarlı görünmüyor kaynağa göre.
Peki tüm bu anlatılanlardan sonra kaynak nasıl bir sonuca varıyor? Aslında bizi temel bir soruyla baş başa bırakıyor gibi. Ya evrendeki her bir atoma bu kadar karmaşık matematiksel yasalara uyma bilinci ve iradesi vereceksiniz ki bu biraz zorlama bir fikir gibi.
Evet, ya da diyeceksiniz ki tüm bu atomlar tek bir yaratıcının koyduğu yasalara göre onun gücüyle hareket ediyor. Kaynağın sunduğu temel argüman bu yönde özetlenebilir.
Anladım. Yani bu incelemede kaynağın evrenin işleyişindeki o hassas yasalara, matematiksel formüllere dair sunduğu argümanları ve verdiği örnekleri ele aldık. Atom altı dünyadan canlı organizmaların büyümesine, hatta vücut ısımızın sabit kalmasına kadar her şeyin belirli denklemlere, kurallara uyduğu vurgulandı. Evet ve kaynak açıkça bu düzenin, bu matematiksel kesinliğin öyle kör tesadüflerin eseri olamayacağını, bunun bilinçli bir tasarımın işareti olduğunu savunuyor. Şimdi soruyu size, dinleyicilerimize yöneltelim. Dirac'ın sözünü ettiği o fizik yasalarındaki muhteşem matematiksel güzellik, evrenin kökeni hakkında size ne düşündürüyor? Bu şaşmaz görünen düzenin ardında bir anlam aramak mı daha akla yatkın, yoksa matematik dediğimiz şey sadece bizim gözlemlediğimiz bu gerçekliği tanımlamak için kullandığımız, evet belki çok güçlü ama nihayetinde sadece bir araç mı? Üzerine düşünülecek bir soru gerçekten.